İyi bir lider nasıl olur? Ya da daha önemlisi, bir toplum erdemli liderler beklerken nasıl olur da kendini tam tersi bir durumda bulur? Bugün Ufuk Cengiz'in bir denemesinden yola çıkarak liderlik idealinin onurlu bir hayalden nasıl değersiz bir gerçeğe dönüşebileceğini konuşacağız. Her şey bu iki basit kelimeyle başlıyor, bey olasın. Düşünsenize, yazarın rahmetli anneannesinden duyduğu sıcacık bir dua. Ama bu sadece bir iyi dilek değil, değil mi? İçinde nesillerin bilgeliğine, bir toplumun liderde görmek istediği her şeyi barındıran çok derin bir özlemin ifadesi aslında. Eskiden bilge insanlar, yolda bir taşı kenara koyan, yere düşmüş bir ekmek parçasını öpüp alnına götüren bir genç gördüklerinde ağızlarından hemen şu söz dökülürmüş. Maşallah, ana ata öğüdü almış belli. İşte bu söz aslında her şeyin özeti. İyi bir insanın, iyi bir liderin nesiller boyu süzülüp gelen o kıymetli bilgelikle yoğrulduğu fikri. Peki nedir bu bey olmak? Kelimenin tam anlamıyla neyi ifade ediyor? Aslında bu bir makamdan, bir rütbeden çok daha fazlası. Toplumun değerleriyle yoğrulmuş bir karakteri, bir ideali temsil ediyor. Yani gücünü koltuğundan değil, bilgeliğinden, dürüstlüğünden ve erdeminden alan kişiyi. Bu liderlik idealinin en saf, en damıtılmış halini bulmak için yazar bizi alıp yüzyıllar öncesine götürüyor. Nereye mi? Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye verdiği o meşhur öğüde. Bu adeta bir liderlik anayasası, zamana meydan okuyan müthiş bir reçete. Nasihat işte bu güçlü ve net tespitle başlıyor. Ey oğul, beysin. Bu sadece senin bir ünvanın var demek değil. Bu aynı zamanda çok ağır bir sorumluluğun da ilanı. Sanki diyor ki artık öfke, sabırsızlık gibi şeyler bize, halka ait. Sanaysa sadece hoşgörü ve sükunet düşer.
İşte bu tablo liderle halk arasındaki o görünmez sözleşmeyi o kadar güzel özetliyor ki. Bakın, bir tarafta biz varız, halk. Diğer tarafta lider. Bize ne düşüyor? Öfke, güceniklik, suçlama, yani insani zayıflıklar. Peki lidere ne düşüyor? Uysallık, gönül almak, katlanmak, yani halkın bütün o olumsuzluklarını alıp erdeme dönüştürmek zorunda.
İşte bir lideri, gerçek bir beyi zamanın ötesine taşıyan nitelikler de tam olarak bunlar. Güç gösterisi değil, dolu bir başak gibi alçak gönüllü olmak. Yıkmak değil, yapmak. Kırmayı değil, sarmayı bilmek. Sürekli almak değil, vermeyi bilmek. Ve tabii ki o meşhur üçlü, eline, beline, diline sahip olmak. İşte bu yüzden bu öğütle yetişen liderler yüzyıllar sonra bile unutulmuyor.
Ama tam bu harika ideali konuşurken denemenin kendi başlığı yüzümüze bir tokat gibi çarpıyor. O asil bey idealinden bu değersiz, bu nefret dolu gerçeğe. İnanılmaz bir tezat.
Peki ne oldu da böyle oldu? Bu ideale ne oldu? Toplum olarak nasıl oldu da o bey olma arzusundan çıkıp başımıza bir Yezid getirdik? İşte yazarın peşine düştüğü asıl soru da bu.
Yazarın koyduğu teşhis hem çok acı hem de çok net. Diyor ki, lider dediğin toplumun bir aynasıdır. Toprağınız bozulduysa oradan alacağınız mahsul de bozuk olur. Yani eğer toplumda ahlaki bir çürüme başlamışsa o toplumun içinden çıkacak lider de ancak yozlaşmış biri olabilir.
Ve işte metindeki o sarsıcı, o ağır ifade, "Gidi Yezid başımıza bey oldu." Bu laf öylesine söylenmiş bir söz değil. Tarihte zulmün ve ahlaki çöküşün sembolü olan bir ismin kullanılması, liyakatsiz, hak etmeyen liderliğe karşı bir isyan çığlığıdır aslında. İdeal beyin tam ama tam zıttı.
Yazar bu durumu o kadar güçlü bir metaforla açıklıyor ki, diyor ki, nasıl ki toprağa bir hastalık musallat olur da iyi ürün vermez, bizim de insan toprağımıza bir hastalık girmiş, yani toplumsal değerler çürüyünce liderlikte de maalesef kötü bir hasat alınıyor kaçınılmaz olarak.
Peki bu yozlaşma, bu itibar kaybı en çok kimi vurur? Kimin için en tehlikelisidir? Cevap için yazar bizi yine Şeyh Edebali'nin o zamansız bilgeliğine götürüyor. Ama bu sefer bir öğüt değil, acı bir uyarı var karşımızda.
Bu öğüde göre hayatta üç kişiye gerçekten acımak gerekir. Birincisi, cahiller arasında kalmış alim. İkincisi, zenginken fakir düşen. Ve üçüncüsü, işte yazarın bütün argümanını dayandırdığı nokta bu. Hatırlı iken, yani saygın biriyken itibarını kaybeden kişi.
İşte en büyük trajedi, en acınası durum bu. Düşünsenize, yıllar boyunca dürüstlüğünüzle, karakterinizle bir itibar inşa etmişsiniz ve usulca yapılmış tek bir hareketle bütün her şey yerle bir oluyor. Bütün bir ömrün emeği bir anda buharlaşıp gidiyor.
Ve bu ders şu zamansız uyarıyla adeta mühürleniyor. Unutma ki yüksekte yer tutanlar aşağıdakiler kadar emniyette değildir. Bu, gücün ve makamın o parlak ışığının aslında ne kadar kırılgan olabileceğine dair hep akılda tutulması gereken bir hatırlatma.
Peki itibarını kaybetmiş, içi boşalmış, değersizleşmiş bir liderin sonu ne olur? İşte yazar bu kaçınılmaz sonu o kadar güçlü bir metaforla anlatıyor ki ağaçsız bir dalın kaderiyle.
Her şey yalnızlıkla başlıyor çünkü diyor ki dalı olmayana kuş konmaz. Yani erdemini, o birleştirici dallarını kaybetmiş bir lidere kimse gelip sığınmaz, kimse ona konmaz. Tıpkı bir kuşun kupkuru bir dala konmayacağı gibi.
Ve devam ediyor, gölgesi olmayanın yamacında yolcu soluklanmaz. İşte kilit nokta bu. Eğer bir liderin erdemi yoksa, yani halkına verecek bir gölgesi, sığınacak bir dalı yoksa, kimseye bir faydası da yoktur. Halkına ne bir sığınak sunabilir, ne bir değer, ne de bir dinlenme imkanı.
Ama işin en trajikomik yanı ne biliyor musunuz? Böyle bir lider o yalnızlığını bile fark etmez. Gövdesine üşüşen haşeratı, asalakları, dalkavukları gerçek bir kuş sürüsü zanneder. Kendi yarattığı bu yanılsamanın içinde kendini dev aynasında görmeye devam eder.
Ve geldik son bölüme. Belki de en akılda kalıcı, en vurucu metaforlara, içi boş, temelsiz bir liderliğin akıbetini anlatan o güçlü doğa benzetmelerine. Yani bir liderin arkasında bıraktığı miras, gölgesi nedir?
İlk metafor çok basit ama çok derin. Yel, içi boş ekini savurur. Yani özü olmayan, karakteri zayıf, ilkesiz liderler zamanın rüzgarı karşısında tutunamaz. Kolayca savrulup giderler, unutulurlar.
İkincisi ise şu, sel köksüz dikeni alıp götürür. Yani derin ilkelere, halkıyla, toprağıyla sağlam bağlara sahip olmayanlar en ufak bir kriz selinde sürüklenip giderler. Onları yerinde tutacak bir kökleri yoktur çünkü.
Ve işte o kaçınılmaz son, adeta üç perdelik bir oyun gibi sahneleniyor. Birinci perde, aldanış, üzerindeki haşeratı halkın sevgisi sanır. İkinci perde, çöküş. Bir gün o çürümüş beli kaçınılmaz olarak kırılır ve devrilir gider. Ve final, son perde. Üzerindeki bütün asalaklar dağılır, bir ormancı gelir, onu işe yaramaz bir odun parçası diye keser ve ateşe atar. Bitti.
Sonunda deneme bizi tek bir soruyla ama çok derin bir soruyla baş başa bırakıyor. Kökleri olmayan bir şey ne kadar ayakta kalabilir ki? Yani eğer bir liderlik erdeme, dürüstlüğe, o kadim bilgeliğe dayanmıyorsa, çöküşü bir acaba meselesi değil, sadece bir ne zaman meselesidir.